Merhaba. Bugün önceki derste de belirttiğim gibi parametre dosyaları hakkında biraz daha detaylı bilgi vermeye çalışacağım. E, PFILE ve S P file'ın arasındaki benzerlikleri, farklılıkları e, işlemeye çalışacağız bugün. Hemen başlayalım. Parametre dosyaları Oracle Instance açılırken hangi parametrelerle açılacağı bilgilerinin tutulduğu sistem dosyalarıdır. Yani parantezin içerisinde de yazdığı gibi bunlar fiziksel dosyalardır. Yani biz önümüzdeki derslerde PFILE ve S P file'ın varlığını göreceğiz. Fakat ben burada e, şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Oracle Instance açılırken dedik. Ama bu bizim bildiğimiz halk dilinde e, veri tabanı açılırken demek istedim burada. Fakat bu veri tabanı açılırken cümlesi doğru bir cümle değil. Aslında açılıp kapanan şey veri tabanının açılıp kapanması değildir. Oracle Instance'ın açılıp kapanmasıdır. Çünkü parametre dosyaları e, instance'ın içerisinde bulunur. Yani durum şundan ibaret. Instance'ın parametre dosyalarını okuyup okumamasıyla alakalı olduğu için, yani parametre dosyası eğer okunuyorsa instance açılıyordur. Bu yüzden veri tabanının açılması diye bir şey yoktur. Instance'ın açılması diye bir şey vardır. Bunu da böyle bir e, ek bilgi geçeyim dedim. <clears throat> E, S P file, Server Parameter File ve PFILE yani parametre file olmak üzere iki adet parametre dosyaları vardır. Zaten yukarıda da gördüğünüz gibi. S P file ya da PFILE olmadan database instance açılmaz. Veri tabanının beyni olan kontrol dosyası başta olmak üzere instance için gerekli tüm başlangıç parametreleri bu dosyalarda bulunuyor. Burada yine genel bir bilgi geçeyim. E, S P file ya da PFILE bir veri tabanında mutlaka olmak zorundadır. Her ikisi de olabilir. Fakat bir tanesi mutlaka olmak zorunda. Her iki dosyanın da olması şart değildir. Sadece biri varsa instance açılabilir. Burada da dediği üzere sadece bir tanesinin olması e, ve bizim e, bu parametreyi veri tabanına okutmamız instance'ı başlatmak için yeterli olabiliyor aslında. Her iki dosyada varsa instance otomatik olarak S P file ile açılır. E, burası önemli. Burada da şöyle bir detay geçmek istiyorum. İlk başta Oracle Database'i kurduğumuzda biz otomatik olarak startup komutunu verdiğimizde, yani başlangıç komutunu verdiğimizde e, veri tabanı S P file'ı okuyarak açıyor. Ama biz farklı bir komut vererek tabii ki e, PFIle'ı okuyarak da veri tabanını açtırabiliyoruz. Fakat burada demek istediğim otomatik olarak default değer S P file ile açılıyor.
Parametre dosyaları. Burada biraz e, S P file ile P file'ın arasındaki benzerlik ve farklılıkları açıklayacağım. S P file binary formattadır. Edit edilemez. P file ise text formattadır. Edit edilebilir. Yani burada demek istediğim P file e, T X T şeklinde görebileceğiz biz bunu ileriki derslerimizde. Bunu, biz bunu edit edebiliyoruz T X T içerisinde oynama yaparak. Fakat S P file binary formatta olduğu için edit edilemez. Yani eğer biz edit edersek bunu herhangi bir formatta açıp içerisindeki e, şeyler binary formatta olduğu için aslında dosyada bozul bozulmalar oluyor. Burada da e, S P file'ın formatı S P file, sonra S I D'si yani System Identifier nokta ora şeklinde. Burada ise init S I D nokta ora şeklinde. Burada genelde karıştırılan şey S P file'ın formatı S P file şeklinde başlıyor. Bunda sıkıntı yok. Fakat P file'ın formatı init şeklinde başlıyor. P file şeklinde başlamıyor. Bunu önümüzdeki derslerde de zaten tekrar göreceğiz ama fakat söylemek istedim. Burada diğer değinmek istediğim şey S I D yani System Identifier. Burada neden yanına S I D yazılıyor diye sorabilirsiniz. Ee, örneğin S I D S P file talha nokta ora olsun. Bunun da aynı şekilde init talha nokta ora. Burada S I D yazmasının sebebi bir e, işletim sisteminde birden fazla veri tabanı olabileceği için acaba hangi S P file'a bakıyorum diye akıl karışmasın diye S I D konulması burada mantıklı görülmüş. Bu yüzden S P file, sonra S I D, sonra ora şeklinde biz S P file'ın hangi veri tabanına ait olduğunu görebiliyoruz aslına baktığınız zaman. Burada ikinci kısımda da konumları var. Oracle Home altında, D B S altında S P file, S I D ora altında bulabiliyoruz bir S P file'ı. Tabi bu Linux ve Unix sistemleri altında. Ee, Windows kısmında da S P file'ı Oracle Home Database S P file S I D ora şeklinde görebiliyoruz. Burada dikkatinizi çeken kısmın şu olması lazım. Ee, S P file Linux ve Windows kısımlarında farklı yerlerde. Birisi D B S'nin altında, diğeri database'in altında. Ee, bunu da dikkat edelim. <clears throat> Fakat P file gördüğünüz üzere aynı kısımda. Oracle Home'un altında. İkisi de D B S'nin altında. E, init S I D ora şeklinde. Linux'ta da Windows'ta da aynı şey, aynı yerde. E, ora şeklinde içeriği görünebilir. Evet, burada şimdi edit edilemez dedim ya S P file'ı. Burada şu komutla dollar strings S P file S I D nokta ora şeklinde içeriği görülebiliyor. Tabi bu e, Linux formatı olduğu için, Linux komutu olduğu için strings bu formatta aslında biz bunu görebiliyoruz. Fakat edit edemiyoruz. Bilginiz olsun.
P-file'ın ise edit edilerek içeriği görülebilir, içeriği değiştirilebilir. E, S P file database tarafından okunup yazılabilir alter komutu ile. Önceki derste de birazcık e, uygulamalı şekilde olmasa da göstermeye çalışmıştım. Alter komutunu gösterdim diye hatırlıyorum. Database tarafından okunup yazılabiliyor S P file. E, alter komutu ile değiştirilebiliyor. Fakat P file database tarafından sadece okunabiliyor. Alter komutu ile değiştirilemiyor. Buna dikkat edelim. <clears throat> E, S P file P file dosyasından oluşturabilir. P file da S P file dosyasından oluşturabilir. Şimdi burada iki tane önemli şey var bizim aslında yaptığımız için. Bu P file ve S P file içerisinde parametreler bulundurduğu için e, iki adet şekilde zaten bunları koruma, korumaya almamız gerekiyor. Backup ve recovery derslerinde de zaten işleyeceğiz. Birincisi bunların <clears throat> yedeklemesini almamız gerekiyor. Yani herhangi bir sorun vesaire çıkar, içerisinde bozulmalar vesaire olur diye. Bunun yedeklemelerini almamız gerekiyor. İkincisi de e, önümüzdeki derslerde de yapacağız zaten. P file'dan örneğin S P file'ı oluşturabiliyoruz. Keza aynı şekilde S P file'ımız varsa ve P file'ımız yoksa S P file'dan P file oluşturabiliyoruz. Yani bir tanesinin olması yeter bizim için diğerini oluşturabilmek için. E, bu şekilde uygulamalar yapacağız. Evet, önümüzdeki derste tekrardan görüşmek üzere.